Evet, kayıttayız.
Kocaman
Hala bir hakkımız daha var. Kart varsa basın. Tüm paramızı da burada harcayalım. Müco'yu basacağım mı hazıra?
keşke saymış ya.
Müco'ya buradan can alabiliriz.
Rover 2, this is Hope 1.
Ben bir takım canı aldım.
Come in, goddammit!
Takım cephanesi aldım.
The dam was just a power source.
Takım enerjisi aldım.
Whatever they're using it for, we're gonna find it in the sports bar.
Parası olan var mı? Önce bir onu sorayım.
Damn it, if we don't contain them here and now, there's no chance of stopping them. I need you to shut them down.
Benim 150 param var.
By any means necessary.
Sen o zaman kendine edecek bir şeyler al.
Don't forget, we're also here to save Derek.
Zaten üçünü aldım ben önemli olan.
You owe me, and you damn well know that you owe him.
Ben sana şey alayım mı Müco?
10-4, Tala.
Şok aletiyle can.
This operation might be your last chance to extract Derek.
Şok cihazı olur kanka.
Come on.
Şok cihazı da aldım, can da aldım.
We've got a score to settle.
Bunu ben nasıl yere atarım? Bir daha satın alsam atabilir miyim aynısından?
Zaten banko öleceğim amına koyayım.
Alamıyorum. Çok kötü oldu bu. Şey yapabilirim. Hap satın aldım. Bak düştü yere bir tane şey. Bir çanta daha aldım.
Sargı bezi aldıydım ben zaten.
Şu şeyi de kullan. İlacı da iç, canını anlık olarak şey yapsın. Alihan can var burada bir de. Ha burada da şey de var oğlum. Kullansana şunu. İki kez ücretsiz diyor.
Medkit.
Bak.
First aid cabinet.
Bot bastı ama he tamam eksilmiyor bot basınca. İkisini de basmıyorsun.
Vallahi benim de şu an anlık olarak tüm param bitti.
I'll take that.
Ben şunu bir içeyim ya.
Ah, I had worse bites from a minnow.
Böyle de canımı da alayım. Hazır mıyız?
Sargı bezi basamıyorum.
I've seen some things out there recently that'd freeze your blood, make a grown
İlk yardım çantası aldım.
Bezlerin basma şeyini de arttırdım ha.
man cry.
Daha çok can verecek artık.
Sargı bezi almak isteyen varsa boşluğu olan.
Gotta get up earlier than that to catch me.
Hazır mıyız?
Let's go kick some ass. Sorry!
Kids, cover me! Reloading!
You'll be okay. I've seen worse.
Yeşiller var. Heriflere bak, altın kadeh falan filan. Neler neler yapmışlar.
Check it out.
Need to reload.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Hold on, I got you.
Bir yaratık var ama. Beyler sağlam olabilecek bir silah gösterdim.
Shotgun over here.
That cowboy is the wind up.
Beyler beyler beni yalnız bıraktınız. Hoş olmadı. Hoş olmadı. Hoş olmadı.
I'll take that.
Arena lan bura.
Aynen son bölüm arena.
İçeri gitmedim henüz ama.
Baksana koca olan içeride.
I thought you were a
Herkes hazır mı?
Let's be moving.
Benim için hiçbir sorun yok.
Well, ain't that something?
Ben yanlış silah aldım. Mor M4 var.
Roket atar var şurada.
Die, damn you.
Beyler burada mor M4 var.
Siktir.
Reloading! Reloading!
İki sniper düştü beyler. Haberciye vuracağız biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Do this.
Yahu.
Aliş kankam sanki az önce bana seri bir sıkmış gibi geldin ama.
Kanka tam buradan haberciye bakıyorum. Önümde durma. Alican sen arkamı tutsana kanka.
Roket atar var, onu sıkacaktım.
Ha geç o zaman kanka. Geç. Niye sinirleniyorsun? Geç kanka.
Sinirlenmedim oğlum, söyle dedim.
Kanka ben sıktın.
Oğlum koca, koca olan geldi.
Öyle.
Ay içeride.
Ağzına sıktı roket bu arada onun, gördün mü? Cana bak.
Daha o birinci seviye. Kanka hepimiz aynı yerde durursak bir anlamı yok.
Ben arkaya bakıyorum, siz öne bakın. Roket var bir tane daha bak. Onu da sıkarsak güzel olur ha. Ölür muhtemelen. Karnı açılınca ama. Düz sıkmasaydı kim sıktıysa. Karnına sıkacağım.
Ben
Siktir, düştüm düştüm düştüm.
What are you waiting for? Give me up!
Düştüm.
Over here!
kaldırdınız mı Alican'ı?
He's sticking together.
Şu an sıkma zamanı karnına.
Ben Alican'ı kaldırayım bak. Kimse kaldırmıyor.
Öldü.
Ay pardon.
Ölmedi kanka. İkinci aşamasına geçtik.
Well, that just pissed it off.
Bir sniper düşürdüm.
Hızlı.
Yolda giderken loot da yapın. Roket bulursanız da alın.
But I didn't think scaling that tech was possible.
Şu ileride roket kaynıyor. Bir tanesini çok kötü oldu.
Ben düştüm beyler. Aman abi.
Yourself.
Bir tane brokoli kafaya sıktım kafasına, yanımdaydı. Direkt öldürdü beni amına koyayım.
Scream once for yes, twice for no.
Siktir, tam sıkacaktım ya.
Çık karnını.
Nothing some spit.
Aynı anda sıkabilirsek daha iyi olur kanka. Hazır olunca söyle. Roket
Ben bakıyorum.
Kaldır, beni kaldırma şansınız.
atalım. Şimdi Aliş, şimdi Aliş.
Felt better.
Oo.
Süper.
Let's get out of here.
Müco'yu nasıl kaldıracağız? Mesela bota geçemiyor mu?
Yok.
Dur la ben Müco'ya gideceğim ya. Sakin. Biz oraya nasıl çıkacağız oğlum? Çıkamıyoruz ki oraya.
Gerek yok kanka, öldürecekseniz öldürün. Zaten az canı kaldı.
Öldüremezsin.
Roketin var mı Aliş? Düştü.
İkinci aşamaya geçecek kanka, ölmeyecek. Bana sıkmazsan sevinirim.
Kanka yaratığı tararken zıpladım.
Mücü bota geçemiyor mu ya?
Its own nest.
Yok kanka.
Let it do the dirty work for us.
Tamamen mi ölmem lazım bota geçmek için?
Bilmiyorum ki.
Aynen.
Like your fire there, Tala.
Oh kankam ne güzel taradı beni. <laughs> 10 canım kaldı.
Ben değilim. Ben değilim. Ben orada mermi değişiyorum.
Kanka burada cam var. Gelin alet takımını kullandım amına koyayım.
Neredesin? Alt katta mı? Çok güzel.
Reloading.
Benim almam lazım.
Could use that.
Beyler gelmeyecek.
Pistol.
He. Topluyorsunuz mu?
Hı hı.
Look out! Reloading! Back off!
Ben geliyorum şu an. Bomba mı kuruyoruz buraya?
Can't pick this lock.
Kurdum.
Gonna have to blast it. Get behind something.
Gelin.
This way. Quiet down.
Bot Walker'ı açabilir miyim? Ananı sikeyim. Arkamızda da var. Sıçtık.
Oğlum bu ne biçim amına koyayım.
Botu açıyorum ben.
Ben bununla da öldüm amına koyayım.
Got yourself lucky.
Asıl Alihan kaldırabileceğim bir yerde mi?
Kaldırırım ben.
Tamam.
Kanka arkamdan koşuyor adam ama ateş etsem bari.
I'll take that.
Hoca nerede lan? Oğlum adam ben kaldırdım aşağıda nasıl oldu?
Ben doğdum kanka.
Ya bot benim kaldırdığım şeye geçti muhtemelen.
İbne geliyor, şu ibneyi dövün ya.
Ya
Müco kankam vallahi şaşırtmıyor. <laughs>
Burada daha çok aşama var bu arada.
Kaç kere daha öldüreceğiz biz bunu?
Vallahi hatırlamıyorum. Birkaç kere olması lazım. Şunlara da loot yapıyor. Ben yolu tutuyorum. Toplayın kardeşlerim.
Mine now.
Ugh, careless.
Huh, need that.
Bende var zaten bunların hepsi.
Aynen öyle.
Arkadan koca olan geliyor.
Yukarıda var.
Shoot for the head.
Düştü.
Reloading!
Oğlum arkamızdalar ya.
Stupid. Ain't no spring chicken anymore. Need to move.
I've had work.
I'll take that.
Sniper var yukarıda. Şunlar ölmüyor mu la? Fanatikler de ölüyormuş bu arada. Çok ilginç.
Come on. Get your butt in the elevator.
Tamam şimdi boss'la kapışacağız. Şurada roket var. Kim alıyorsa alsın.
Bende bir tane var, sıkacağım direkt.
Let's be going.
Aynı anda sıkabiliriz Aliş. Alsana. Sen de açılınca.
Açıldığı anda
Hı hı. Gözüm orada. Müco gene mi düştün amına koyayım ya? Hadi şimdi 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 şimdi.
Ben burada bekliyorum ha girişte. Bir daha atacağım. Bir daha atacağım. Asiktir be. Sıktım kapandı ya. Açılınca sıkacağım. Hadi amına koyayım. Şimdi. Yedi mi?
Ben attım vallahi. Ben düştüm bu sefer de ben düştüm.
Yakınsın bana. Koru beni yeter. Sniper varmış yukarıda ya. Alacağım şimdi onu da. İnşallah sıkmaz. Karnını açarsın sıkabilir. Aliş yanımda da roket atar var. Sıktım.
Aa,
Yemedi mi? Yemedi. Şimdi Aliş. Göremedim ki amına koyayım. Kısa sürüyor artık herhalde.
Ay anasını.
düştüm ben de düştüm amına.
Vurdum.
Nice.
Şimdi ben öldüreceğim onu amına.
Bitti bitti. Şimdi öldürebilirsin bitti.
Hı. Senin ben izlediği itibarını.
Patladı mı?
Kanka acele etme koş bu kısımdan. Müco gel Müco Müco. Bak kanka ölürsen kaldırmam seni dönüp bak. Her seferinde çok erken kalıyor.
Ha, oğlum sordum patladı mı diye. Acele etmeyin diyorum bana amına.
Ammo cache here.
Renner'dan kaldı.
Ben düştüm yine amına koyayım.
Zaman var la, 30 saniyemiz kaldı.
Az önce söyledim ya oğlum, duymuyorsunuz mu lan beni?
Zamanı görmedim de. Nereden çıkacağız bu arada? Herkesin gelmesi lazım. Müco. Müco savaşmayı bırak, sadece koş.
Yetişemez ki. Ha yetişir.
Jim, your aim is as bad as your fashion sense.
Açıldı mı bir yer? Müco sıkma bana. Kapı açılmadı hala sanırım. Ne yapacağız oğlum? Kaldık ya burada. Kaçtık mı? Kaçtık. Ne?
Bitti.
Kafasına mı düşecek şey? Şu ışıklı zımbırtı. Çelik girdi kafasına amına koyayım. Ah siktir.
My father used to tell me that an ordinary man will never achieve extraordinary things. What we've accomplished here is nothing short of a miracle. We've faced countless obstacles, impossible adversaries, and through it all, we've stood our fucking ground. And because of that, we are one step closer to building a better tomorrow. But what makes our accomplishments truly extraordinary is that they were achieved by everyday people that turned out to be anything but ordinary. <laughs> My old man was always kind of an asshole, but I still miss him sometimes. You had a family once.
I still do. And so do you. To hope.
To hope.
Çok iyi.
Beyler elinize sağlık.
Hasar söyleyeyim de bir 170K.
Güzeldi. Bakayım 300K'da benden. <laughs> Kaydı burada kapatıyorum.
Bana vurduklarını da sayınca
Ne?
bana vurduklarını da sayarsan 300.
Var kanka, o kadar var. Sana vurduklarımda 300 olur. Burada kaydı kapatıyorum. Bundan sonraki devam kısmı belki Event Mevent varsa onları oynarız. Bu kadar.